Azıcık adamlığın varsa o Crow verirsin lan bana. Hodri meydan lan. Bastım gitti. Arkadaşlar uzun zamandan sonra şu anda bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır yapmıyoruz böyle bir şey. Şu anki hesabımızda gördüğünüz gibi üç tane karakterimiz eksik. Janet, e, Crow ve Amber olmak üzere. Bugün bu karakterlerden en az Crow'u çıkarmak gibi bir planım var. Zaten Janet'ı Brawl Pass aktif ederekten e, kazanmış olacağız. Yani şu anda şöyle bir hesabı göstereyim isterseniz hızlı bir şekilde. yetmiş tane büyük kutusu birikmiş durumda ve artı olaraktan da bayağı bir mega kutusu da var. Biz bugün Brawl Pass'i aktif edip üstteki kutuları da açacağız. Zaten yüz elli taş mevcut. Ben şu anda e, ufak bir taş çekimi yapıp geliyorum hızlı bir şekilde. Hadi bakayım. Heyecan dorukta diyorum. Artık hazırsanız satın alma işlemi başarılı. otuz taş daha geliyor. Oğlum otuz taş otuz beş lira olmuş. Hayat bu noktalara nasıl geldi hiçbir fikrim yok ama e, bir T L'de daha değerli olan taşlarımızı çektikten sonra Brawl Pass'i etkin et diyoruz. yüz yetmiş taşımızı bayılıyoruz. on taş falan da herhalde kalıyor. on dört taş kaldı abi. Bereket versin. Oy oy oy. Üst kademe komple açıldı abi. Mükemmel bir atlayış. Keşke daha çok olsa, full hepsini ben alsam Brawl Pass'in ama bu da gene bir şeydir diyelim. Önce şuradan motorcu Carl'ımızı alarak başlayalım. Daha ardından da Janet'ı alacağım. Artı olaraktan da sizlere bir efsanevi çıkma oranını göstereceğim. Şu şekilde baktığımızda efsanevi çıkma oranımız sıfır nokta on yedi dediğimiz efsane bir oran var. Bence biz bugün Crow'u çıkarıyoruz arkadaşlar. Kaçarı göçeri yok. Şu an benim merak ettiğim bir şey var. Ben acaba Janet'ı aldığımda efsanevi çıkma oranımız değişecek mi? Merak ediyorum. Uzun zamandır kutu açılımı yapmadığım için, daha doğrusu karakter çıkmadığı için bana hesap max olduğundan bunu bilmiyordum. Şu anda bir teftiş etmek istiyorum. Önceden değişmiyordu. Hala da değişmiyormuş. sıfır nokta on yedi olaraktan Janet'ımız çıktı. elli beşinci karakterimiz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Ve kutu açmaya tam gaz devam ediyorum. Mega kutular. Hatta megaları sona bırakalım. Oy, yüz otuz iki tane. Şöyle bir biraz oğlum altınları falan filan. Kim ya? dokuz mu yazdı? Çüş. <laughs> Ne diyorsun? Oha, dokuz gördüm. Abi kafayı yiyeceğim lan. dokuz yazdı. Oha. <laughs> Brawl Pass'in gücü adına. Hadi bakayım. Süleyman Serinke. Aman Allah tövbe. Yayında beş yüz kişiyle birlikte şu anda deli gibi iki parlayan. Bastım. Basıyorum. Abi şaka mısın? İki tane aksesuar ne ya? Bize aheste aheste geri dönecek. Janet'ımızın Valkür kostüm. Valkür evet. Valkür Janet'ımızı da alıyoruz. yetmiş taneyi bu arada kırka kadar açacağım arkadaşlar.
Mayday, mayday, the ship is slowly sinking. They think I'm crazy, they don't know the feeling.
Şekilde ondan sonra mega kutular açmayı planlıyorum. Lan bir yazdı, tam heyecanlanacaktım, heyecanlanmama bile fırsat kalmadı ya.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Bir yaz. Sakin. Bir dakika. Heyecanlanmayın. Heyecanlanmayın. No heyecan. Geliyor. Şu an garanti bir yazıyor. Sakin olun. Sakin olun. Sinirlerinize hakim olun. Ortalık yıkılacak. Oş taktiği işe yarıyor. Ben inanıyorum. Şu anda Crow çıkaracağım. Okay, let's go. Bastım. Abi yedi yüz kişi şu anda bunu mu bekledik?
So now I
Pardon sövmeyin. Tamam hocam neredeydik abi? Bastım git. on beş yazdı, bir dakika. Bir dakika chat, ben biliyorum abi. Bir dakika hocam ben biliyorum. Ne dedim? Büyük kutulardan ümitliyiz dedim. Büyük kutulardan sakin olun. Ben her zaman büyük kutudan çıkardım dedim. Hala da lafımın arkasındayım. Şansım hiç değişmemiş. Efsanevi kutu. Benim büyük kutuda çıkması lazım. Dur hocam dur. Sakin olun tamam. İnancımız tam hala. on beş yazdı. Tamam on iki kadar değerli değil. Ama on beş de iyidir hocam. Arkadaşlar sağ taraf nehir. Totem yapıyoruz şu anda. yedi yüz kişiye yakın insanla birlikte herkesin Crow yazmasını istiyorum. Evrene buradan mesaj ne varsa gönderelim. O verdiğimiz otuz beş liranın hakkını söke söke alacağız. Türkiye'de otuz beş lira kazanmak kolay değil. Akış hızına bakın abi. Herkes istiyor bunu. Supercell duy bunu. Bak bu kadar adam buraya geldik. Bu Crow istiyoruz. Vallahi istiyoruz. Başka da bir şey demiyorum sana. Azıcık adamlığın varsa o Crow verirsin lan bana. Hodri meydan lan. Bastım gitti. Hadi bakayım. Yes be. Yes be. <laughs> Oğlum evrene mesaj gönderdik chat. Sakin olun. Kontrolüm altında dedim. O çıkacak dedim. Oy chat. Oğlum yedi yüz tane adam dua edecek de çıkmayacak mı lan? Ne sandınız? Maç video başından beri diyorum ki Crow'u çıkaracağım. Crow'u çıkaracağım. Alın size Crow. Alın size Crow abi. Bak Amber değil Crow. Basıyorum ulan.
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face.
Pin paketini de açıyoruz ve bununla birlikte Videomuzun sonuna geliyoruz. El Primo'yu beğendim bu arada. Ee, Jackie'yi pek beğenmedim. Byron fena değil. El Primo iyi gibi. Orta şekerli. Keşke bir destansı vursak iyi olurdu rozet paketinden ama olsun. Kısmet değilmiş. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çok heyecanlı, çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır da kutu açılımı yapmıyordum. Dediğim gibi beş altı yüz tane like gelirse kutu açılım videolarının devamı da gelir. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.